Herkese merhaba. İyi hafta sonları arkadaşlar. 24 Ekim Cumartesi günü iddia analizleri ile ilgili karşınızdayım. Arkadaşlar, cumartesine bakmadan cumadan kaybettiğimiz iki kuponu incelersek. Stuttgart Köln dedik. Ev 2 gol atar 1.65'ten. Stuttgart daha dakika 1'de gol attı. 1-0 öne geçti. Ondan sonra bir gol daha atamadı. 1-1 bitti. Bu Zagreb Lubin maçı yine ilk 20 dakika içinde Zagreb Lubin öne geçti 1-0. Fakat maç 1-1 bitti. Şanssızlık had safhada. Sassuolo Torino gol var dedik. Karşılıklı golü var oldu. Yani şu 3.86 gibi oran araya gitti arkadaşlar. Daha sonra daha çok içimi acıtan da bu oldu aslında. Rennes Angers maçı vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili güzel bir analizimiz vardı. Dediğim gibi de oldu. İlk yarıdan 1-1 oldu. Sonra Angers yorgunluğunu, Rennes'in yorgunluğunu fırsat bildi. 2-1 aldı maçı. Ama en çok beni şaşırtan şöyle 1.45'ten sağlam dediğimiz maç Aston Villa Leeds United. Yani bu Aston Villa Jack Grealish'le kaçırdığı pozisyonlar var. Leeds United'da da Bamford diye bir çocuk var. Hat-trick yaptı. Yani efsane oynadı akşam. Aston Villa'nın evinde bir gol atamaması çok ilginç arkadaşlar. Şu oranımız da araya gitti. Yani gerçekten çok üzgünüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Önümüze bakalım. Cumartesi günkü analizlerimize, kuponlarımıza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine saat saat gidiyoruz. Saat 14.30'da West Ham Manchester City maçı var arkadaşlar. Buna karşılıklı gol var diyoruz arkadaşlar. Oran bulmakta zorlanıyoruz ama West Ham'ın ben gol atacağına inanıyorum evinde. 1.45 orandan. Daha sonra Rusya Premier Lig'den Dinamo Moskova Soçi maçı var. Arkadaşlar Soçi çok golcü bir ekip. Baktım analizlerine de baktım. Takip de ediyorum. Mutlaka karşılıklı gol var alıyor maçları. Oran biraz yüksek ama risk almaya değer diyorum. 1.90'dan bu kuponumuzun toplam oranı 2.75 arkadaşlar. Daha sonra saat 15 ve 16 maçlarına baktığımızda İsveç Ligi'nden Djurgården Sirius maçı var arkadaşlar. 2.5 gol üstü 1.50. Kresoshova Katowice var. Karşılıklı gol var 1.50 orandan arkadaşlar. Ve yine saat 16'da Häcken Mjällby maçı var. Karşılıklı gol var 1.50 orandan. Toplam oranımız 3.37 civarında arkadaşlar. Sizin de kafanıza gönlünüze yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Evet, saat 16 ve 16.30 maçlarından aslında iki tane güzel maç arkadaşlar. Atalanta keyfi, seyri güzel bir maç. Atalanta Sampdoria. Burada da oran çok düşük olduğu için arkadaşlar. Sampdoria da çok golcü bir ekip. Atalanta da öyle. Atalanta'nın yorgunluğunu da ikinci yarıda çökeceğine inanıyorum üstlerine. Sampdoria da bunu fırsata çevirecektir. 3.5 gol üstü diyorum 1.65 orandan. Yine Leipzig Hertha Berlin. Bu maçı da ben maç sonu 1 ve 2.5 istiyorum arkadaşlar. Oran bulma adı altında. Böyle bir şey çıktı karşımıza. Güzel bir oran 1.70 orandan. Bu iki maçı da böyle değerlendirebiliriz. Toplam oran 2.80 arkadaşlar. Saat 17'de yine İspanya derbisi var. Barcelona Real Madrid. Bu maçta da arkadaşlar Barcelona'ya baktım da herkes favori gösteriyor. Bence de favori. Ama oran bulmak adı altında ne yapabiliriz dedik. Bence Barcelona Real Madrid'in bu formsuzluğunu da fırsata çevirecektir. Ve ev 2 gol atar diyorum arkadaşlar. Tek maç önerim size 1.70 orandan. Saat 19.30'da aslında son günün son kuponu da Manchester United Chelsea diyoruz arkadaşlar. Ev 2 gol atar 1.75 orandan. Ben Manchester United'ın gol atacağına inanıyorum. Yeter ki kadrosu tam çıksın. Borussia Dortmund Schalke maçı var arkadaşlar. Burada da Borussia Dortmund biliyorsunuz Salı günü tekrar Şampiyonlar Ligi maçına Zenit'i ağırlayacak. <clears throat> O yüzden bence biraz zaten yenildiler Lazio'ya. Moraller bozuk. Kafaları da orada olacaktır diye düşünüyorum. Schalke'ye bir gol atar diyorum arkadaşlar. Bu yorgunluktan, bu dalgınlıktan faydalanacaktır. Schalke bir gol atar 1.70 orandan. Toplam oran bu kuponumuzun da 2.98 arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Arkadaşlar gecenin ilerleyen saatlerinde tabii ki şimdi diyeceksiniz ki Paris var, Liverpool var, Lazio var, Porto var. Arkadaşlar var da hiç oran yok yani. Bu riski almaya değmez gibi duruyor. Liverpool'a zaten güvenmiyorum artık diye. Biraz daha bence bu sene iyi başlamadılar. O yüzden Paris Saint-Germain var. Tamam güzel de oran yok. Lazio var, oran yok. Porto var, oran yok. O yüzden cumartesini bu şekilde geçireceğiz. Pazar gününe çok güzel maçlar var arkadaşlar. Onlarla ilgili de analizlerimle ilgili kuponlarla karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.